Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, on dokuz Ocak Pazar iki bin yirmi beş arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz öncelikle. Ankara'da çok güzel bir hava var, güneşli. Arkadaşlar İstanbul'dan da arkadaşlarımız geldi. Ee, Fadıl, Hamit, e, bir de Murat.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar.
Bulduk abi, sağ olasın, Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık. Arkadaşlar kuşlarımızı uçuruyoruz. Şu anda da eke bir Arap takkalı uçuyor. Kaç tane yaptı?
on bir on iki olması lazım.
on bir on iki tane yaptı, hiç saymadık da. Hala havada bir iki tane videosunu da he, boz da uçurduk.
Desene bozu çekemedik, güzel bir boz oynak.
Boz yavru. Güzel kuşlar ben çekmiyorum Hamit. Nazar değiyor. O yüzden <laughs> evet, çekmiyorum.
Vallahi o kuşu çekme abi, atma ya.
Onu sürpriz yapıyoruz.
Onun kupasının şeyini gösterirsin abi.
He, ancak kağıdını falan gözüm. Kirli perçemliği de hiç çekmedim.
Kağıdını göster.
Sonradan çektim.
Daha yeni yaptı.
Kupayı uçurdum.
Bu da güzel abi de tam değil.
Bu ham. Bu da beş altı gündür havada.
beş altı günlük bir şey değil mi?
İçeride bir tane daha misafirimiz var arkadaşlar.
Çek abi onu.
O utanıyor. Biraz ünlü bir arkadaş. Ünlü olduğu için yüzünü göstermiyor. Yüzüm eskimesin diyor. Bir selam ver.
Selamünaleyküm. Senin kapıyı tutar.
Vallahi bilmiyorum ne yaptım.
Maşallah. Yapıştır.
Aferin.
Sen tuttun mu baştan?
Baştan sona kadar yakaladım. Evet arkadaşlar. Hamit de Murat da. O Fadıl.
Fadıl sobada ısınıyor.
Fadıl boynunu bükmüş. <laughs> Fadıl da. Arkadaşlar iki üç tane kuş uçurduk. İzliyoruz hep beraber.
Beşinci olması lazım abi.
Arap
Takkalı yanar döner.
tak, he, takkalı yanardır.
Boz.
Boz.
Arap. Diğer gök.
Şey, küçük Arap yavru.
Küçük Arap yavru.
Ha, küçük Arap yavru.
Gök değil. Gök zaten şey yapmadı.
Ha.
Gök.
Gök gök iki tur attı indi.
Yok onun şey bursağı doluydu.
Ee, o yemi yemi eritmemiş.
İşte bu. Bu da benim biraderim var abi.
Aferin lan sen.
Bunlar Arap, Kırıkkale falan onlar hep benim.
Aslanım benim.
Bunlar biz çektim.
Yoruldu garibim.
Yoruldu yoruldu. Suz yapıyor ya. Güzel geldi.
Aynen iki tane açayım şu anda. Çok güzel attı. Maşallah. Taklalarını say abi, kaç takla attığını, tamam mı?
yedi sekiz tane attı şu an.
Yine caminin oraya gitti. Çok güzel attı. Kendine, kendine yer yapmış ya abi. Bir oraya bir buraya. Şu kargayı kovalamak lazım. Attı mı? Nerede? <laughs> Ha gelmiş. Yabani de inmiş biliyor musun abi yere? Şu atışa bir gir be.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on takla.
Aferin. on takla.
beş, beş yüz. Ama şey yapamadı. Bir tanesini atamadı, ondan da yok. Şey oldu. Bak.
Çok güzel attı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi.
Yedi takla maşallah.
Yapmış genel.
Tekrar attı. Çok güzel bak. Hiç kanat da bile hareket ettirmiyor. Es geçti. Bakalım ne yapacak. Es geçmeye başladı da şimdi girecek. Maşallah.
Beş.
Beş takla.